Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Hatay yöresine ait nefis bir çorba tarifi hazırladım. İftar sofrasına yakışır harika bir lezzet. Umarım sizler de bu güzel tarifi dener ve beğenirsiniz. Hadi şimdi buyurun yapımına geçelim. Mahluta çorbamız için bir su bardağı kırmızı mercimek, birer yemek kaşığı pirinç, bulgur, bir tane küp küp doğranmış kuru soğan, bir diş sarımsak ve bir tane rendelenmiş havucumuz var. Hepsini düdüklü tenceremin içerisine aldım. Üzerine yedi su bardağı kaynar su ekleyip kapağını kapatıp tenceremi ocağa koydum. Kaynamaya başladıktan sonra düdüğü indirip on iki dakika çorbamı pişirdim. Havasını aldıktan sonra tenceremin kapağını açtım. Çorbam gördüğünüz gibi çok güzel görünüyor. Hemen şöyle blenderdan geçirip tamamen pürüzsüz bir kıvam almasını sağladım. Terbiyesi için iki yemek kaşığı yoğurdun içerisine bir tane yumurta sarısını ekleyip homojen bir kıvam alana kadar güzelce karıştırdım. Terbiyeyi direkt dökmeyelim. Çorbadan bir iki kepçe kadar alıp açalım ve tamamını çorbanın içerisine döküp karıştıralım. Ocağın altı açık arkadaşlar. dört beş dakika kadar çorbamı bu şekilde pişirip ocaktan aldım. Çorbamız çok güzel oldu arkadaşlar. Bu şekilde bile içebilirsiniz. Sosu için bir çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı domates salçasını alıp kokusu çıkana kadar birkaç dakika güzelce kavurdum. Dilerseniz çorbanın sosuna nar ekşisi de katabilirsiniz. Orijinalinde nar ekşisi var ama ben tercih etmiyorum. Baharat olarak nane, pul biber, kimyon, karabiber ve tuzunu da ekleyip sosumu şöyle bir karıştırıp ocaktan aldım.
Sosun tamamını çorbayla birleştirdim. Çorbamız çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle karıştırıp servis tabağına aldım. Kesinlikle denenmesi gereken bir tarif. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz arkadaşlar. Eğer tarifim hoşunuza gittiyse lütfen beğenip yorum bırakmayı ihmal etmeyin. Bana destek olmak adına kanalıma ücretsiz abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.